Eline sağlık aşkım. Allah Allah, bu müzik sesi nereden geliyor ya? Ah, Tarık'a bakın. Bahçesinde müzikli sistem kurmuş. Ya Tarık, insan biraz sesi kısar ya. Ses çok fazla geliyor. Ya dostum Ferited kaçav. Şu Tarık arkadaşına bir şey söyle. Müziği o kadar açmış ki uyuyamıyorum. Söyleyeceğim söyleyeceğim zaten. Bu ne kadar müzik sesi geliyor böyle ya. Köyü inletiyor resmen. Lütfen onun yanına git ve kapatmasını söyle. Gerçekten rahatsız oldum kaçav. Tamam McQueen, sen merak etme, sen merak etme. Ben Tarık'a şimdi müziği kapattıracağım. Tarık, ne yaptığını zannediyorsun sen? İnsanlar senin müzik sesini duymak zorunda mı? Yuppi, dans zamanı, dans zamanı. Demek ki kapatmazsın müziği. Ben de bu hoparlörü teker teker kırarım kardeşim hoparlörleri ve müziğin çalınmasına engel olurum. Al bakalım. Ee, ne yaptığını zannediyorsun sen? Hoparlörlerimi geri ver. Hoparlörlerini ancak bir şartla veririm Tarık. Müziği açmayacaksın, tamam mı? Müziğin sesini kısacaksın. Bak McQueen rahatsız oldu. Senin yüzünden uyuyamıyor. Ee, tamam tamam öyle yapacağım. Geri ver dedim sana. Al bakalım hoparlörlerini ve müziğini kısık bir sesle dinlemeye devam et. İnsanları rahatsız etmeye hakkın yok. Hadi bakalım, görüşürüz. Allah Allah, adama bak ya. Tamamdır McQueen, mışıl mışıl uyuyabilirsin. Tarık abinle konuştum. Müzik sesini kısarak dinleyecekmiş. Kaçav dostum, teşekkür ederim. Yarın yarışalım mı? Şu an motorum ısınmadı ama yarın ısınabilir. Tamam McQueen, yarışırız, merak etme. Sen motorunu ısındır, yarın yarışırız seninle beraber. Kaçav dostum, yarın tozu dumana katalım ve asfaltlara gününü gösterelim. Tarık bak Tarık, Allah Allah. Ne söz dinlemez adamsın sen ya. Kapatsana oğlum şu müziği. Birazcık bu köyde yaşayan insanlara saygın olsun. Ne yaptığını zannediyorsun sen bak Tarık. Bu hoparlörleri kıracağım ve şimdi lava atacağım. Ha, gerçekten fazla olmaya başladın. Şimdi kılıcımın tadına bakacaksın Ferited. Olamaz. Yardım edin. Tarık saldırıyor. Ha, buraya gel. Sen benim müzik zevkime karışamazsın. İstediğim gibi dinlerim sana ne? Ha, Tarık bırak peşimi, hem suçlusun hem güçlüsün. Bırak peşimi. Olamaz arkadaşlar, Tarık kafayı yemiş. Git diyorum sana, git diyorum sana. Allah Allah. Böyle korkup kaçarsın işte. Korkak Ferited. Bir daha bana karışma, yoksa senin boynun ölçüsünü alırım he. Kaçar dostum, bu nasıl bir müzik sesi böyle? Artık kulakları patlayacak. Kapat şu müziği Tarık. Uyuyamıyorum senin yüzünden. Merak etme McQueen'cim, sen rahat ol. Ben şimdi o müziğin sesini kökten çözeceğim. Kaçav dostum, lütfen bu halletsen iyi olur. Tarık gerçekten çok saygısız birisi. Sen dur sen dur, ben ona şimdi saygısızlığının bedelini vereceğim. Sen dur bakalım Tarık, sen dur. Şimdi bu sniper'la arkadaşlar o hoparlörleri teker teker patlatacağım. Hadi bakalım abi, şöyle bir hoparlörü vuralım. Al bakalım. Olamaz, ne oluyor? Hoparlör patladı. Tarık seni vurmadım mı Şükret? Hemen şu hoparlörü de vuralım. Al bakalım. Ee, kim patlattı? Ben bu hoparlöre beş bin dolar verdim. Olamaz. Haha, tamamdır, görev tamamlandı. Merak etme McQueen, artık kulakların rahat edebilir. Teşekkür ederim dostum, kaçav. Hey, sen ne yaptığını zannediyorsun? Senin işini bitiririm, bunu yapamazsın. Ben hoparlörlere o Para verdim. <laughs> Evet Tarık, hoparlörlere para vermiş olabilirsin ama ben seni bir kere değil, iki kere değil, üç kere değil, üç yüz bin kere uyardım bir kere, tamam mı? Hayır, üç yüz bin kere uyarmadın, iki kere uyardın. Yalan söyleme, yalan söyleyen çarpılır. Hayır Tarık, ben sana uyardım. Burada insanlar rahatsız oluyor, arabalar rahatsız oluyor dedim. Sen beni dinlemedin. Ben de hoparlörleri patlattım. Müzik dinleyeceksen evinin içinde dinle kardeşim. He, sana mı soracağım nerede dinleyeceğimi? Tabii ki de bana soracaksın. Eğer beni rahatsız edersen hoparlörlerini patlatmaya devam edeceğim. Hadi bakalım McQueen, sen de rahatça uyuyabilirsin. Hadi görüşürüz Tarık'cığım. Sana da kolay gelsin. İyi müzik dinlemeler. He. Sert kayaya tosladın aslanım. Ben sana ne yapacağımı çok iyi bilirim. Sen bekle bakalım, sen bekle. Kaçav. Fiu, artık uyuma vakti. Oh be, sonunda uyuyabilirim. Sesten uyuyamıyordum ama Ferited geldi ve sesi kesti. Teşekkürler Ferited. Kaçav. Ya McQueen, sen bayağı yorulmuşsun ya. Ne yaptın? Niye böyle gündüz uyuyorsun? Kaçav, sorma Ferited. Dün gece bayağı bir yarıştım. Tozu dumana kattım. O yüzden biraz dinlenmem lazım. He, anladım, tamam. Artık dinleyebilirsin. İstersen garajın içine geç. Kaçav, orası çok sıcak olduğu için dışarıda uyuyorum. Burası daha güzel. Pekala McQueen, sen nasıl istersen. Hadi bakalım, görüşürüz. İyi geceler örümcek kız. İyi geceler oğlum. Örümcek kız, sen niye orada uyuyorsun?
Aşkım örümcek çocuğun yatağı daha güzel, ben de burada uyuyorum.
Peki örümcek çocuk oğlum, sen niye yerde uyuyorsun? Babacım, oyuncaklarımla uyumak istedim. Bak oyuncaklarımla beraber uyuyorum. Oğlum deli misin sen? Yerde uyunur mu? Belin ağrıyor sonra sabahleyin. Gel yapma. Gel annenin yatağında uyu. Önemli değil babacım, oyuncaklarımı çok seviyorum. Oğlum olmaz böyle, yerde yatılmaz. Allah Allah, oyuncaklarını seviyorsan uyumak zorunda değilsin illa. Yarın uyandığında oynarsın. Gel burada uyu. Ya baba, ben burada uyuyacağım. İyi be oğlum, ne halin varsa gör. Allah Allah. Üf.
Ya boş ver aşkım, istediği gibi uyusun işte ya. Çocuğumuza karışma.
Pekala tamam, karışmıyorum karışmıyorum karışmıyorum. Tamam, hepinize iyi geceler. Hadi bakalım. Bugün bayağı bir ilginçti. Tarık hoparlör almış. Gidiyor müzik açıyor son ses. Burada McQueen'i rahatsız ediyor. McQueen onun yüzünden uyuyamadı. Ben de gittim ve hoparlörleri patlattım. Bence gayet iyi yaptım arkadaşlar. Hiç de vicdanım kötü değil. Bence Tarık hoparlörlerin patlatılmasını hak etti. Olmaz öyle şey. Aman neyse, ben bunu niye düşünüyorsam. Şimdi mışıl mışıl uyuyacağım. <laughs> Aman boğuluyorum, aman ne oluyor, aman Allah'ım dur boğuluyorum. Nefessiz kaldım az önce, yanlışlıkla yatağın içine girdi kafam. Tamam, şimdi uyuyabilirim. Gün gelir devran döner Ferited kardeş. Şimdi ben sana ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Madem sesten rahatsız oluyorsun, ben de senin evin etrafını katman kayasıyla, her yerini katman kayasıyla kaplayacağım. Bu sayede bir daha sesten rahatsızlık duymayacaksın. Ha! Göze göz, dişe diş, buruna burun kardeşim. Sen benim hoparlörlerimi parçaladın. Ben de sana gerçek kral kimmiş göstereceğim. Şöyle Böyle. Hadi az kaldı. Tamamdır. Kolay gelsin F T kardeş. Hayırlı işler. Al bakalım sana kökten çözüm. Bir daha da ses sorunu çekmezsin. Beni de böyle rahatsız etmezsin. Hadi bakalım. Hem McQueen mışıl mışıl uyur. Oh, bunlar da yeni hoparlörlerim. Hemen şöyle yerleştirelim. Bakın bunlar öncekinden daha güçlü ses çıkartıyor. Neyse yarın da müzik dinlemeye başlarım. Şimdi biraz uyuyacağım. Gece oldu. <laughs> Hepinize iyi geceler. Özellikle Ferited, sana iyi geceler kardeşim. <laughs> Ne uyumuşum arkadaşlar ya. Aa, güzel bir gün uyandık. Şöyle açalım. Be. Ne oluyor be? Olamaz. Ne oluyor? Tövbe estağfurullah. Niye evimiz katman kayasıyla kaplanmış? Abi bir, bir saniye. Örümcek kız, örümcek çocuk. Ana örümcek kız, örümcek çocuk uyanmamış. Ne oluyor? Bismillah. Abi bu ne? McQueen, McQueen uyan McQueen. Kaçav efendim Ferited. Ya niye uyandırıyorsun? Çok yorgunum. Yarıştım zaten o kadar. Ya uyan ya, kırk saattir uyuyorsun gündüzden beri. Görmüyor musun McQueen evin halini? Kim yaptı bu evi böyle? Aman tanrım kaçav, evimize ne olmuş aman tanrım. Biri bizimle alay mı ediyor? Bu ne? Katman kayası mı bu gerçekten? Ana gerçekten katman kayası, nasıl çıkacağız biz buradan? Aa, Tarık'ın yine müzik sesi geliyor. Tarık ne yapıyorsun? Aa, sen mi yaptın yoksa? Çıkar bizi buradan. İşte bu be, müziğimin sesini açtım rahatça. Müziğimle dans edebiliyorum. Kimse bana karışmıyor. Zaten karışamaz. Ben olayı kökten çözdüm. Bakın etrafını katman kayasıyla kapattım. Yiyorsa karışsın. Artık sesimi duymuyordur. Oh. Tarık yine sesin geliyor. Yine geliyor. Sen beni duymuyor musun? Olmaz arkadaşlar, dışarıdan duyulmuyoruz sanırım. Kaçav dostum, ne yapacağız? Kaldık burada. Merak etme McQueen ya. Merak etme, ben buradan çıkmanın bir yolunu bulurum bir şekilde. Nasıl çıkacaksam da. Şuna bakın, her yeri katman kayasıyla kaplamış.
Ya arkadaş bu müzik sesi nereden geliyor ya? Beynim ağrıdı. Aa, nereden geliyor bu? Ha? Tarık'ın evinden geliyor. Ya Tarık'cığım müziği kısma şansın yok mu ya? Bu ne böyle? Beynimiz ağrıdı ya. Kulağım kopacak artık müzikten.
Ha, müzikten rahatsız oluyorsan evin etrafını kapat, duyma. Bak Ferited öyle yaptı.
Ne? Bu ne ya? Ferited evini katman kayasına mı kapladı müziğini duymamak için?
Evet aynen öyle.
Saçmalama ya. Böyle bir şey yoktur ha. Dur bakayım. Ana harbiden de kaplamışlar yerini. Ya Tarık birazcık kısamaz mısın ya? Kafam ağrıdı vallahi billahi. Çok fazla bu müzik sesi.
Tamam kardeşim, ben dans ediyorum. Gidin evinizi kapatın. Benim sorunum da değil. Ha.
Aman senle de anlaşmaya hiç gelmiyor he. Allah Allah. Eee, bu yaptığın suç bir kere Tarık. Kimseyi böyle rahatsız edemezsin yüksek sesli müzik dinleyerek. Şimdi seni Emniyet Genel Müdürlüğü'ne, teşkilatına yani Ahmet abiye şikayet edeyim de gör bakalım gününü. Gör bakalım oğlum sen. Benim adım Abbas, bağlasan durmaz. Aa, Hemen bu konuyla alakalı gereken yerlere şikayetimde bulunuyorum.
Olamaz olamaz. Kamera kayıtlarında Tarık gözüküyor. Bunu Tarık yapmış. Hı, kaçacağım dostumu tahmin etmiştim zaten. Çok da zor değil tahmin etmesi. Ee, ne yaptığını zannediyorsun sen Tarık?
Aşkım.
Babacığım. Aa, ö kız ve çocuk uyandı. Efendim örümcek kız, efendim örümcek çocuk.
Aşkım evimize ne oluyor?
Evet babacığım, ne oldu evimize? Rahat olun, merak etmeyin, rahat olun. Çok kötü bir şey olmadı. Şey, köyde bu aralar suç oranları çok artmış. Ben de evimize e, hırsız girmesin diye e, evin etrafını böyle güvenlik amaçlı katman kayasıyla kapattım. Öyle çok büyük bir sorun yok, merak etmeyin yani. <laughs>
He anladım aşkım. Neyse benim çıkmam lazım dışarı. Hastaneye gideceğim.
Hı? Bir saniye aşkım, e, ni- niye hastaneye gidiyorsun?
Aşkım ilaçlarım var. Hastayım ben, ilaçlarımı içmezsem çok kötü olurum.
Aşkım e, biraz daha sonra gitsen e, olmaz mı şu anda? E, gidemezsin.
Aşkım niye gidemem? Kapı koymadın mı? Gitmem lazım diyorum sana. Ölürüm yoksa.
Evet babacığım, annemin hastaneye gitmesi lazım. Bugün gitmesi gerekiyor, ilaçlarını almalı. Ee, eyvah, nasıl yapalım? Kaçıyor her şey. O Tarık'ın suçu, Tarık yaptı bunları. Tarık etrafı kapladı, çıkamıyoruz.
Ne? Nasıl yani?
Kaçav basbayağı işte her tarafı katman kayasıyla kapladığı için dışarıyla bağlantımız kesildi, çıkılmıyor.
Aha ama, ama benim hastaneye gitmem lazım. Olamaz, ilaçlarım var.
Ah, Ahmet abi bari hoparlörlerimi geri ver. Onlara on beş bin dolar vermiştim. Tamam, bir daha yapmayacağım.
Üzgünüm Tarık, hoparlörlerine el koydum. Ayrıca sana bir ceza yazdım. Bu cezayı da en kısa zamanda ödeyeceksin. elli elmas. Sebebi yüksek sesli müzik dinlemek. Al bakalım.
Ahmet abi bari kimi şikayet ettiğini söyle, merak ediyorum.
Maalesef şikayetçinin ismini söylemiyoruz. Bunlar saklı kalıyor. Neyse Tarık'cığım, umarım akıllanmışsındır. Köyde yüksek sesli müzik dinlemek büyük bir suç. Köylüleri rahatsız etme hakkın yok. Bunu anlıyorsun değil mi?
Evet Ahmet abi, anlıyorum, özür dilerim.
Hadi bakalım koçum, iyi bak kendine. Görüşürüz. <laughs> Sağ olasın Abbas. İhbarda bulunduğun için teşekkür ederim. Köyün adına iyi bir şey yaptın.
Oh be, bayağıdır ses yok arkadaşlar. Ahmet abi geldi ve hoparlörleri kaldırdı. Aa, neyse ben de birazcık bunu kutlayabilirim. Şimdi biraz flüt çalacağım.
Ferited, bana bunu sen yaptığını biliyorum. Telefonla aradın Ahmet abi ve şikayet etti. Senin yüzünden hoparlörlerim alındı ve elli elmas ceza yedim. Ben sana şimdi gösteririm oğlum. Ben sana şimdi göstereceğim var ya. Seni var ya doğduğuna pişman etmezsen bana Tarık demesinler. Seni doğduğuna pişman edeceğim. Görürsün oğlum sen. Katman kayasıyla kapandım, yine akıllanmadı. Benimle hala uğraşıyor. Sen bittin. Olamaz arkadaşlar, ben bir yere katman kayasını kırma özelliğine sahip bir kazma saklamıştım.
Onu bulmaya çalışıyorum. Eğer o kazmayı bulabilirsek dışarıya çıkabiliriz ve örümcek kızı hemen hastaneye yetiştirebiliriz. Olamaz, nereye sakladım ben bunu? Evde her yere didik didik baktım. Bulamıyorum abi, bulamıyorum. Sakladığımı hatırlıyorum. Buralarda bir yerlerde olmalı. Olamaz. Eğer o kazmayı bulamazsak katman kayasını kıramayız ve örümcek kızı çıkaramazsak örümcek kız ölecek. <laughs> Hayır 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 hayır. Düşünmek bile istemiyorum. Düşünmek bile istemiyorum. Ne yapacağım ben? <laughs> Kaçav dostum, kaçav. Örümcek kız çok kötü şu anda. Bakamıyorum. Aa, baba, annem çok kötü oldu. Bayıldı. Örümcek kız. Aşkım iyi misin örümcek kız?
Aha, aşkım <laughs> ölüyorum, yardım edin.
Olamaz, kustu. Aşkım elimden tut lütfen, iyi olacaksın, tamam mı, iyi olacaksın.
<laughs> Aşkım dayanamıyorum, benden bu kadar. <laughs>
Hayır. Babacığım kaçmayı bulamadım mı? Oğlum her yere baktım, didik didik baktım. Ben de var diye hatırlıyordum. Nerede saklamış olabilirim? Bulamıyorum. Babacığım gizli geçtiğimiz vardı bizim, hatırlıyor musun, televizyonun altında? Aa, oraya bakmadım. Oraya bak babacığım, oradadır. Oğlum sen çok akıllısın. Sen çok akıllısın. Aferin sana, kafam basıyor. Tamam, bizim burada bir gizli geçtiğimiz vardı. Aha, işte burası. Burası evimizin gizli geçti arkadaşlar. Hiç size gösterdim bilmiyorum ama bakın böyle gizli bir karargah, istihbarat merkezi. O kazma buradaysa buradadır. Başka bir yerde değildir. Şuralara bakalım. <laughs> Olamaz. Nerede olabilir? Dur, burada dolap yok. Burada dolap yok. Bir de odama bakacağım. Ana burada. Buldum buldum buldum. Tamam, buldum sonunda. Huu. İşte bu be. Şimdi katman kayasını kıracağım. Bu elimdeki kazma arkadaşlar katman kayasını kırıyor. Aferin örümcek çocuk sana. Aferin örümcek çocuk. O kadar akıllısın ki senin zeka sayesinde annen kurtulacak. Aferin sana oğlum. Bu arada dikkat ettiniz mi? Tarık'tan ses seda yok arkadaşlar. Herhalde müzik sistemi bozuldu. <laughs> Ya da geldi birisi tokadı yapıştırdı vallahi sesten. <laughs> Al bakalım Ferited. Sonun geldi. Şimdi senin kulaklarına birazcık bayram ettireyim de gör bakalım gününü. Sen beni şikayet ettirdin ama ben de senin evinin önüne on bin tane hoparlör koydum. Bütün param bitti ama olsun. Senin kulaklarını kanatmak için değer. Şimdi bu şalteri çekeceğim ve sana hiç unutamadığım bir anı yaşatacağım Ferited. Görürsün. Al bakalım. <laughs> Babacım annem çok kötü oldu, hızlı ol. <laughs> Tamam tamam bekle.
Ölüyorum.
Tamam bekle, ben kırıyorum katman kayasını. Hadi. O tamamdır. Gel aşkım gel gel hemen hastane yanında. Çabuk gel çabuk gel.
<laughs> Aşkım ölüyorum.
Olamaz, bu müzik sesi de ne böyle? Abi ne oluyor buraya? Bu ne abi? Oh tamam, kapandı.
<laughs> Aşkım nefessiz kaldım, yetiştir. <laughs>
Tamam örümcek kız, tamam sakin ol, tamam sakin ol.
Merak etme Ferited, onu iyileştireceğim, merak etme.
Doktor bey hızlı olun, birazcık hızlı olun.
Al bakalım örümcek kız, ilacı burada, iyi olacaksın. Kendimi iyi hissetmeye başladım.
Vay be, sağ olun doktor bey. Bakın rengi değişti.
Rica ederim, daha erken gelmesi gerekiyordu. Son anda kurtardık. Biraz daha geç gelse ölürdü.
Şuna bakın, birisi hoparlörü kapatmış.
Kim benim troll tuzağımı kapatabilir? Şimdi hemen geri aktifleştireceğim. Şuna bakın. Birisi troll tuzağı deaktif etmiş. Hemen şimdi geri aktif edelim. Oo, Ferited'i trolleyeceğim. Allah! Olamaz! Oo. Kaçağı örümcek çocuk, gerçekten iyi bir tuzak hazırladın. Aferin sana. Sağ ol McQueen, teşekkür ederim. Babamdan öğrendim. Ha, böyle tuzağa düşersin işte. Tarık abi. Love da böyle cayı cayı yanayşın. Doktor bey gerçekten çok teşekkür ederiz. Her şey için minnettarız. Bakın örümcek kızı iyileştirdiniz.
Evet, iyi oldum. Ne demek, bu benim görevim.
Allah sizi başımızdan eksik etmesin. Çok sağ olun doktor bey. Her neyse arkadaşlar, sağda solda iki tane var. Ben şimdi Tarık'a gününü göstereceğim. Örümcek kızı iyileşsin. İyileşti zaten arkadaşlar. Gününü göstereceğim şimdi ona. Sağ solda iki tane var. Tıkla tıkla tıkla. Video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Video like atın ve kanalımıza abone olun. Tarık'a şimdi bu yaptıklarının hepsinin bedelini vereceğim ona. Görecek o gününü. Bir de gitmiş hoparlör yerleştirmiş. Daha da fazla trollü. Neyse kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.